Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla tekrardan beraberiz. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere PUBG Mobile'a, PUBG'ye girdik. Mobile değil, bilgisayardan PUBG'ye girdik. Bugün sizlerle beraber PUBG'de bir el atacağız. Bakalım nasıl bir el atacağız. Güzel bir sıralamaya girebilecek miyiz? PUBG oynamasını bilmiyorum. O yüzden hem bir de bilgisayarda fazla iyi değil. O yüzden kasar donarsa hemen ölürsek birinci win alamazsak kusura bakmayın. Şu an PUBG'de yeni bir hesap açtım misafir olarak. Benim bir tane yüksek hesabım vardı, onu girmedim dedim. Düşük hesapta oynayalım. Belki düşükleri yeneriz. Bir win alırız. Bakalım şansımızı deneyelim. Şu an gördüğünüz üzere hesabımız bu. Bir adam seçtim. Ondan sonra envantere gelelim. Biraz oynadım, birkaç el baktım oynayamıyorum. Bir kostüm çıkarttım. Ondan sonra kasta da bir tane de kask çıkardım. İkisini de taktım. Ne buldumsa taktım. Şu an Erangel metrosunda oynayacağız. Güncelledim metroyu. Şu an bunda oynayacağız. Güzel bir yere atlayacağız. Güzel bir loot yapıp güzel bir maç çıkarmaya çalışacağız. Haydi bakalım nasıl olacak. Bu arada beyler, bu hesapla PUBG Mobile'in devamını ve bu hesapla devamını istiyorsanız siz de videoya güzel bir like gelirse ve nasıl çekmemizi, ne tür çekmemizi istiyorsanız onları da belirtirseniz bir dahaki videosu da gelebilir PUBG Mobile'ın. Şu an ID'mi de görüyorsunuz. Bu ID'yi yazıp beni de arkadaş ekleyebilirsiniz. Birlikte oynayabiliriz belki. Evet arkadaşlar, şu an harita yüklendi. Geçtik oyunumuza. Biraz lag falan var, geriye atıyor ama sıkıntı yok. Onu da idare edeceğiz onunla birlikte. Donma da var. Bakalım nasıl olacak. Oynayabilecek miyiz? Görüyorsunuz. Geri geri atıyor. Evet beyler, maça girdik şu an. Beğenirseniz dediğim gibi like atın. Daha ne kadar çok like gelirse ona göre devamını çekebiliriz. Videoyu izleyin sonuna kadar. Ondan sonra beğenirseniz like atarsınız. Sabahta inmeye çalışıyoruz beyler. Lag falan olduğu için ama görüyorsunuz haritalar hala yüklenmemiş. Lag olduğu için oyun bizi bir türlü girdirmedi ve uçakta atmadı bizi. Görüyorsunuz böyle lag oluyor. Ayağımız yok şu an, gözükmüyor bile. Evet beyler, şu an Sosnovka Military Base'e indik gördüğünüz üzere. Bir iki ev bulduk, hemen bunlara bir girelim bakalım. Güzel bir loot var mı? Hadi bakalım. Thompson bulduk. Thompson'a lazer artı mermilerini alıyoruz. Çok geç alıyor beyler, o yüzden. Evet beyler, adamla çatışıyoruz. Adamı vurduk. Çok fena laga girdi ama adamı sonunda vurduk. Kapıdan böyle izini görünce adama daldım. Beyler adamı topluyorduk ki. Buradan bir adam daha. Hemen buradan bir çıkalım. Ve buradan çıktık beyler, adamı yatırdık yere. Hadi bakalım. Burada saklandık, adam gelince adamı onu da yatırdık.
Çok güzel lootları alsın alırsa. İçeri girip bir kit saralım. Bir kitimizi sardık. Bir de sağlık kitimi aldık. Ondan sonra buralarda silah yok. Kitimizi sarıp enerji içeceğini değiştik. Hızlı bir şekilde loot toplamaya devam. Evet beyler, buradaki lootları da topladık güzel bir şekilde. Elimizde Thompson'la Uzi var. Uzi ile devam edelim bakalım neler yapacağız. 2 kilimizi de aldık. Daha 67 kişi var. Alana doğru ilerliyoruz. Önümüze adam çıkarsa alırız. Bombalı alanı bize verdi. Hemen bir eve girmeliyiz. Yoksa burada patlayabiliriz. O evlere beyler yetişirsek gireceğim. Yetişemezsek bombada ölebiliriz. Ölmek istemiyorum. 2 kilimizi aldık. Varalım eve. Ve beyler son adımlar. Bomba geliyor mu? Hala gelmedi bomba. Biraz bekleyelim. Bomba bitince tekrardan çıkalım. Devam edelim bu toplamaya. Evet beyler, bomba bitti. Şu an alana doğru ilerleyeceğiz. Bir iki loot toplarsak, yoksa alanla aramızda deniz var. Kalabiliriz alanda. Evet beyler, alana doğru yoldan ilerliyoruz. Bir araba buluruz yoldan. Alan şu an denizin karşı tarafında, biz diğer taraftayız. Alana girelim, güzel bir lootumuzu yapıp ondan sonra adamları öldürmeye bulmaya devam ederiz. Birinci şahsı alalım. Görüyorsunuz beyler. Evet beyler, odul alanına geldik. Alan hala arkamızda yavaş yavaş geliyor. O gelene kadar biz çoktan gireriz. Bu ortada feribot var sanki, onu alalım gidelim. Evet beyler, bir jet ski bulduk. Oyuna jet ski gelmiş. Buna bir binelim hemen, bunu hızlıca karşıya bizi götürsün. Evet beyler, turboyu bastık. Hızlıca gidiyoruz. Çok hızlı hem de. Haydi bakalım, alana girdik şu an. İkinci alanın da içindeyiz. Şu an çıktığımız gibi loot'a devam edeceğiz. Biraz loot toplayacağız. Buradan çıkabilirsek. Evet beyler, buraya geldik. Çıkacak bir yer buluyoruz. Çıkmak için ama çıkabilir miyiz bilmiyorum.
A few moments later.
Odur alan yanımıza geldi ama sıkıntı yok. Biz alan içindeyiz. Buradan da yolu bulduk gibi.
12 seconds later.
Burada kaldık beyler, çıkamıyoruz. Hiçbir yere gidemiyoruz. Sağa sola falan. Her yer kapalı.
2 hours later.
Evet beyler, tekrardan jet ski'ye doğru gidiyoruz. Alan gelmeden hızlıca bir çıkılacak yer bulalım. Yoksa burada kalırız. Çok tehlikeli.
6 hours later.
Beyler jet ski ters döndüğü için çalışmıyor. Biz yüzerek kıyıya varacağız. Kıyıdan etrafa dolaşırız. Hadi bakalım. İnşallah kurtuluruz. Alan da geliyor 2 dakika sonra.
Day 4.
Beyler burada çıkacak iyi yol yok. Burada kalıp ölmek istemiyorum.
2,000 years later.
30 saniye sonra alan geliyor. Biz hala buradayız. Havuzda kaldı. Alan vuracak. Alanı öleceğiz beyler. Alan geliyor beyler. Kaçamadık. Burada kaldık. Burada öleceğiz.
Alanın dışına çıktık. Buradan belki çıkarız diye.
A few inches later.
Evet beyler, sonunda dışarı çıkmayı başardık. Şimdi direkt alana doğru koşuyoruz. Etrafa bakacağım. Bir araba bulmam lazım. Çok acil araba bulmamız lazım. Sağlık kitimiz var. Belki kurtuluruz ama canımız çok fazla gidecek. Bu videonun da başlığını bulduk. Son anda kurtulduk. Zor zoruna orada sıkışmıştık. Ama sonunda kurtulmayı başardık. Hadi bakalım. Bence yetişiriz beyler. Alana zaten çok yok. Bakın şu an. Alana az var. Biz de gidiyoruz. Çok fazla vurmaz, ölmeyiz diye düşünüyorum. Bu evlere de girmek istiyorum beyler ama girmeyeceğim. Alan durdu şu an, hatta girebiliriz evlere. Bir tur atarız çıkarız. Vazgeçtim beyler. Canım azaldıkça azalıyor. İlk yardım kiti sardı. Canımız biraz artsın. Belki alana girdiğimiz gibi biri vurar vurar. En azından ölmeyelim hemen. Ve beyler sonunda gün yüzünü gördük. Alandan kurtulduk. Hemen drop indi, onu gördüm. Oraya doğru gideceğim ama ondan önce bir sargı bezi, kit mit bir şeyler basalım beyler. Enerji içeceği içtik beyler. Başka bir şeyimiz yokmuş. Sadece enerji içeceği içtik. Direkt durmadan drop'a doğru gidiyorum. Ölürsek de drop'ta ölelim beyler, drop'a giderken. Drop karşıda beyler. Drop'u kimse almış mı? Kimse yok drop'un orada. Rozon'a girmeden sakin bir şekilde aldık bunları. M249'u da aldık. Ve beyler aldığımız gibi arabayla tekrar Rozon'dan kaçtık. Rezon oluyor. Rozon bilmiyorum daha ne oluyor. Beyler adamlar sıkıyor. Buggy'de adamlar var, sıkıyorlar. Kaçalım. Son azıcık canımız kaldı. Kurtulmalıyız. Lag var. Hızlı bir şekilde kaçalım. Bir şey basarız. Buraya da girdik. Hemen bir bakalım. Çok heyecanlı andayız beyler. Şu an canımız çok az. Çok güzel yere de geldik. Silahımız da var. Bir sağlık kiti bizim çok işimize yarar. Ya da sargı bezi hangisi olursa. Evet beyler sonunda eve geldim. Sargı bezi buldum, aldım. Kapı açıktı. Adam var mı bilmiyorum ama aldım direkt. Varsa da yapacak bir şey yok. Sargı bezini sardık. Canımızı arttırdık. Şimdi de direkt ortalara doğru alana gidelim tekrar. Evet beyler alana doğru gidiyordum. Bir kar 98 buldum. Dedim neden almayalım. Hemen aldım kar 98'i. Evet beyler şu an pustuk. Bunları bir boşaltalım üstümüzü. Bir tane daha drop düşüyor. Bu sefer ona gitmeyeceğim. Lootlarımız iyi. Biraz bekleyelim. Gidersek ölürüz. Alan geliyor beyler. Alanı hiç görmedim. Alana bakmadım. Alana bakmadan yerde yatıyordum. Hemen alan gelmeden gidelim. Bu çok pis vuracak diye düşünüyorum. Sonuncu alanlar olduğu için. Evet beyler son anlar. Ben buraya kadar geleceğimi düşünmüyordum. Bundan önce hep oynadığımda ölüyordum. Öldüm öldüm 60'larda 50'lerde falan ölüyordum. Şu an ilk 10'a kadar geldik. Hadi bakalım. Evet beyler biraz bekleyeceğiz. Alana doğru yavaş yavaş gidelim.
Bu arada beyler bugün yayınımız olacak. Canlı yayınımız. Ona da gelmek için, katılmak için ne zaman olduğunu haberdar olmak için kanala abone olursanız canlı yayın açıldığında bildirimleri de açın. Canlı yayın bildirimi gelir size. Ona da katılabilirsiniz. İstediğiniz oyunları oynarız canlı yayında. Çok açıkta oynuyoruz beyler. Bir adam görürse öldürebilir, bir yere geçmeliyim. Alanda olan bir yere. Arkamı da güvene almak istiyorum. O yüzden köşelerden gideceğim, alandan falan. Çok da alana girersek alan vurar. Bilmiyorum ne yapalım. Buradan sonra ölürsem de zaten artık şey yapmam. Çok iyi yere geldik diye düşünüyorum. Geldim diye. Normalde gelemiyordum. Bunu alalım. Evet beyler, alana girdim. Şu an arkamdan biri gelir mi bilmiyorum. Gelirse kötü olur. Bu drop'u almışlar. Drop'u aldıysa yakınlarında biri var. Hadi bakalım, bir araba tekerleği gördük. Araba sesi geliyor. Araç geliyor bir tane. Karşımızda adam var. Biz de çatışmıyorlar ama biz yine köşeden alana doğru gidelim, arkamızı güvene alarak. Araç yanımızda beyler, taşın arkasına geçti. Vuramadık araca beyler. Adam araca bindi gitti. Alana girdiğimiz gibi bir yere alalım pozisyon. Adamın aracını patlatıyorduk beyler. Adam dedik belki gitmesin diye. Adam diğer tarafa geçmiş beyler, hiç görmedim. Yanımızdaki vurmuş bizi. Ben adamın aracını patlattım. Dedim alana girmesin, geri gelsin. Belki onu gördük, olmadı herhalde. 8. olmuşuz. Bronz 4'e geçtik. Artı 65 aldık. Hadi bakalım. Bronzu da geçeriz diye düşünüyorum. Biraz oynarsak. Evet beyler, 2 leş almışız. 200 hasar biz vermiştik ikisinde leş aldığımız için. Hayatta kalındı 25 dakika. Güzel. Evet beyler, bu videomuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanala abone olursanız çok iyi olur. Yayınlar kaçırmak için de kanala abone olup bildirimleri açarsanız mükemmel olur. Bu videonun da böylelikle sonuna gelelim. PUBG'nin devamını istiyorsanız da like atmanız, like'larınızı belirtmeniz yeterli. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.